Merhabalar, hoş geldin hocam. Kendini tanıtarak başlayabilir misin?
Evet, merhaba, Ali Kaymak benim ismim. iki bin iki yılında Anadolu Üniversitesi Özel Eğitim Bölümünden mezun oldum. iki bin on üç yılında Marmara Üniversitesi'nde yüksek lisansımı tamamladım ve iki bin yirmi üç yılında da Osman Gazi ve Anadolu Üniversitesi'nin ortak doktora programından mezun oldum. Uzun yıllardır otizmli çocuklarla ilgili çalışmalarım devam ediyor ve şu anda da Anadolu Üniversitesi Engelliler Araştırma Enstitüsü'nde görevime devam ediyorum. Burada bir aynı zamanda gelişimsel destek birimi var, uygulamaların yürütüldüğü o birimin de sorumluluğunu yürütüyorum.
Bugün otizm spektrum bozukluğu ve teknoloji konusunda konuşacağız. Ama ilk önce şununla başlamak istiyorum. Otizm spektrum bozukluğunun kısaca bir tarihçesi ve otizm spektrum bozukluğu olan çocukların özelliklerinden, davranış özelliklerinden bahsedebilir misiniz?
Tabii, kısaca özetlemeye çalışayım. Tabii çok uzun bir konu tarihçe. Otizm aslında biz hikayelere baktığımızda farklı öykülerde, romanlarda ya da farklı yazılı kaynaklarda otizmli çocukları çağrıştıran aslında bazı ipuçları yakalıyoruz. Ancak ilk kez kavramsallaştırılması ve tanımlanması bin dokuz yüz kırk üç yılında Leo Kanner tarafından gerçekleştiriliyor. O zamandan beridir de otizmin tanımı karakteristik özelliklerini korumak kaydıyla ufak eklemeler ya da düzenlemelerle bugüne gelmiş durumda. Ee, şöyle ki bin dokuz yüz kırk üç yılında aslında ilk tanılanıyor demiştik ama iki bin on üç yılında son halini aldı. Ee, D S M beş ile birlikte otizm çok daha kapsayıcı bir e, tanı kategorisi haline geldi. Sosyal iletişim, etkileşim, e, davranış sorunları, duyusal sorunlar ve günlük yaşamdaki e, sınırlı ilgi alanları ve e, tekrarlayan rutinlerle aslında daha çok kendini gösteren bir durum otizm. Tabii ki her çocuk da birbirinden farklı seyredebiliyor ama e, genel olarak da e, ortak bazı özelliklerin olduğunu söyleyebiliriz, e, çekirdek semptomlarının olduğunu. D S M beş ile birlikte aslında otizm kendi içinde bir e, düzeylendirildiğini de söyleyebiliriz. A, aslında eğer çocuk sosyal etkileşim ve iletişimden e, sınırlı düzeyde e, etkilendiyse, sosyal iletişim ve etkileşim zorluklarından belli düzeyde ama sınırlı etkilendiyse, e, davranışsal anlamda bazı takıntılar, rutinlere bağlılıklar olabilir ama bunlar hayatını çok etkilemiyorsa, bunları tolere edebiliyorsa ya da duyusal anlamda çok e, aşırı e, hassasiyetleri ya da çok aşırı arayışları yoksa ve bunlar onun hayatını etkilemiyorsa burada hafif düzeyde bir otizmden bahsedebiliyoruz. Ama sosyal etkileşim, iletişim sorunları ciddi anlamda artıyorsa ve bir desteğe ihtiyaç duyuyorsa, sürekli bir desteğe ihtiyaç duyuyorsa ve burada bununla birlikte davranış sorunlarının da eşlik ettiği bir durum oluyorsa, rutinler, takıntılar onun hayat kalitesini çok azaltıyorsa bu noktada da orta düzeyde bir otizmden bahsedebiliyoruz ve Eğer bu e, etkileşim sorunları, iletişim sorunları çok daha ileri düzeyde ve onun e, toplumsal katılımını çok daha e, izole edecek şekilde e, yoğunsa ve problem davranışlar kendisine, çevresine zarar verici nitelikteyse, burada da e, duysal hassasiyetler artık onun tolere edemeyeceği düzeydeyse, burada da daha ağır düzeyde bir otizm kategorisi olarak üçe ayırmış durumda D S M beş. Tabii e, biraz önce de bahsettiğim gibi her çocuğun e, kendi iç, içerisinde farklı özellikleri olabilir. E, düzeyler arasında eğitime, yaşantıya bağlı olarak geçişler olabilir ama e, genel olarak böyle bir kategorize e, olduğunu da söyleyebiliriz.
Teşekkür ederim. Bu davranış özellikleri yani aslında o otizm spektrum bozukluğu olan çocuklarda farklı yoğunluklarda görülebiliyor. Şeyde baktığımızda, tarihine de baktığımızda bu bin dokuz yüz kırk üç yılından beri ilk başta çocukların gereksinimlerinin karşılanmasına yönelik bir eğilim var. Daha sonra ailelerin talebiyle birlikte eğitimde bireyselleştirme ve ihtiyaçların karşılaş-, karşılanmasına doğru süreç ilerliyor. Hala günümüzde eğitimle ilgili çalışmalar geliştirilmeye çalışılıyor. Ve şu anda aslında tam konumuza dönecek olursak teknoloji ve otizm çocukların eğitimini nasıl bağdaştırabiliriz? Nasıl gidiyor?
Evet, ya aslında e, otizmin tarihsel süreci gibi e, teknolojinin de otizmde bir tarihsel süreci var. Tabii ki teknolojinin e, hem hayatımızda kapladığı yer hem de otizmin e, tanımının değişmesi ya da kapsamının genişlemesiyle farklı teknolojilere ihtiyaçlar duyulmuş. İlk tanımlandığı yıllarda, bin dokuz yüz kırklı ellili yıllarda çok basit bazı teknolojiler kullanılmış. İşte bunlar daha çok görsel kartlar e, ya da işte e, ne diyebiliriz, böyle basit e, görsel ipuçları diyebiliriz. Ama ilerleyen yıllarda daha sonra biraz daha sistematik e, uygulamaların artmasıyla birlikte eğitsel materyallerin geliştirildiğini görüyoruz. Yazı tahtalarının, e, işte buna bağlı e, farklı görsel iletişim sistemlerinin geliştirildiğini, bazı ses kayıt cihazlarının işin içine girdiğini ve işte çocuklarda e, iletişim becerilerini desteklemek için e, kullanıldığını. Ama özellikle seksenli yıllardan sonra e, biraz daha teknolojinin hızlanmasıyla birlikte, dünyadaki teknolojinin e, gelişimiyle birlikte otizm çocukların eğitimde de daha fazla kullanıldığını görüyoruz. Özellikle video model gibi e, yöntemler bu seksenlerle birlikte artmaya başlıyor. E, hem otizm çocukların eğitimindeki yöntem teknik arayışından kaynaklı olarak hem de bu teknolojinin artmasından, gelişmesinden kaynaklı olarak böyle bir arayışla bunlar karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte tabii iş doksanlardan sonra biraz daha da gelişiyor. Orada işte işin içine dijital platformlar, internet giriyor çünkü doksanlardan sonra hayatımıza. Otizm çocuklar için de web siteleri, dijital platformlar oluşmaya başlıyor. iki binler sonra çok daha hızlanıyor. iki binlerle birlikte e, mobil cihazlar hayatımıza giriyor. Telefonlar, tabletler ve bunların üzerinde kullanılabilecek uygulamalar, e, geliştirilen yazılımlar, uygulamalar hayatımıza giriyor. iki bin onlar E, biliyorsunuz artık robotlar ve e, sanal gerçeklik aslında daha çok hayatımıza giriyor. iki bin yirmilerle birlikte yapay zeka hayatımıza giriyor ve şu an nereye gideceğini tam e, kestiremediğimiz bir yoldayız. Şu anda çünkü yapay zeka ile birlikte kişiselleştirilmiş, bireyselleştirilmiş kıyafetler ve bunların eğitim amaçlı kullanımı üzerine işte akıllı bileklikler, akıllı gözlükler, akıllı kıyafetler, bunların otizm çocuklarda e, ne düzeyde, nasıl, ne şekilde kullanılacağına ilişkinde her geçen gün yeni araştırmalar görüyoruz, okuyoruz. Biz de heyecanla teknolojinin gelişimini takip ediyoruz otizmde.
Yani tabii şeye de baktığımızda, bu anlattığınız süreçte araştırmalara da baktığımızda iki bin yılında yüksek teknolojiyle ilgili yapılmış araştırmalar sayısı dört iken iki bin yirmi yılına gelindiğinde bu sayı dört yüzü aşmış. Ee, peki araştırmalar ne diyor bu konuda? Teknoloji ve otizm çocukların eğitimi konusunda neler söylüyor araştırmalar?
Evet, bu da aslında çok güzel bir soru. Çünkü e, araştırmaların söyledikleriyle e, bazı böyle ezber söylemler e, karşı karşıya gelebiliyor. Şöyle ki, evet teknoloji geçenlerde e, yine bir e, sohbette tekrar konusu geçmişti. Bir e, ilaç da olabilir, bir zehir de olabilir. Onun dozu önemli. Şimdi e, otizmli bireyler için de aslında bu böyle. Araştırmalar da zaten bunu söylüyor. E, teknolojinin otizmli çocuklarda e, kullanımının çok ciddi katkıları var. İşte motivasyonu artırıyor, dikkati çekiyor, tekrar imkanı sağlıyor, daha ekonomik e, bir eğitim imkanı sağlıyor. E, bununla birlikte ciddi anlamda fokuslanmayı, odaklanmayı, e, işte bireyselleştirmeyi artıran e, unsurlardan bahsedebiliriz. Şimdi teknolojinin kullanımını yadsıyamayız eğitimde. Ancak bu tabii amaç mı araç mı sorusunu bir beraberinde getiriyor. Eğer bir araç olarak kullanırsak çok etkili. Ancak bu şu anlamada gelmiyor. O zaman tamam e, biz otizm çocuklarda teknoloji çok etkili. Verelim telefonu, tableti. Bütün gün oynasın, e, ne güzel kendini geliştirsin. Maalesef böyle bir dünyada yok. Yani e, otizmli çocuklar eğer kendilerini bu şekilde geliştirebilselerdi e, zaten hani özel eğitim al- alma anlamında da bu kadar e, desteğe ihtiyaçları olmayabilirdi. E, evet, bizler de görsel desteklerle, teknolojilerle pek çok şey öğrenebiliyoruz. Ancak bunlar bizim tüm öğrenmelerimizi kapsamıyor. Otizm çocuklar için de e, bu şekilde. Hani ta- tamamen teknolojiyle öğrenmelerini istemek, varsaymak ya da beklemek çok gerçekçi değil. Hani bununla birlikte e, hani to- özetlemek gerekirse aslında şunu söyleyebiliriz. Eğer e, sistemli bir şekilde bir e, program dahilinde belirli bir kural çerçevesinde kullanılırsa teknoloji çok ama çok etkili. İstersen şöyle biraz Daha e, alt boyutlarla birlikte e, açıklamaya çalışayım bunu. Mesela sosyal iletişim ve etkileşim becerilerini geliştirici çok ciddi e, uygulamalar ve de teknolojiler var. Örneğin Prolog to Go, e, otizm çocuklarda sosyal iletişim ve etkileşimi e, geliştirmek için çok sık kullanılan ve e, etkili defalarca kanıtlanmış bir e, teknolojik alternatif destekleyici iletişim sistemi. Bununla birlikte akademik becerilerin geliştirilmesinde teknolojinin kullanımına ilişkin çok fazla çalışma var. İşte TeachTown gibi bazı uygulamalarla özellikle okuduğunu anlama, problem çözme gibi becerileri ciddi anlamda geliştiren uygulamalardan bahsedebiliyoruz. Ya da problem davranışlarla ilgili işte çocuklara düzenli nefes egzersizleri, meditasyon uygulamaları vesaire gibi uygulamalarla kendilerini kontrol etmelerini öğreten e, teknolojik e, uygulamalardan bahsedebiliyoruz. Ya da e, duyusal anlamdaki ihtiyaçlarını giderecek farklı duyusal e, öğeleri içinde barındıran teknolojiler var.
Hı hı.
Ya da son zamanlarda bahsettiğim gibi duygu tanıma gözlükleri ya da işte e, çocuğa yön bildiren e, akıllı kıyafetler var. Ya da günlük yaşam becerilerini geliştirmesini sağlayan çok ciddi aslında e, bağımsız yaşam beceri kazan, becerileri kazandıran teknolojiler var. Ona ne zaman dişini fırçalayacağını, ne zaman markete gideceğini, gününü nasıl planlayacağını öğreten ve bunu sürdürmesini sağlayan e, teknolojiler var. Biz şimdi bunları tabii ki e, yadsıyamayız ya da bunları otizm çocukların eğitiminden, hayatından çıkartamayız. Bu çok büyük bir yanlışlık ve haksızlık olur. Ancak tabii ki bununla birlikte de aa, teknolojinin faydaları var, işte çocuğun dikkatini sağlıyor, motivasyonu artırıyor deyip sürekli teknolojiye maruz bırakırsak da bunun da ciddi zararları var. İşte o zaman zehre dönüşüyor dozu fazla olunca. Dolayısıyla eğitimcilerin yönlendirmeleriyle birlikte ailenin kontrolü çerçevesinde teknolojinin kullanımının çok önemli olduğunu söyleyebiliriz.
Yani baktığımızda aslında teknoloji, tekrar söylemek gerekirse bir araç olmalı.
Kesinlikle.
Amaç olmamalı. Peki e, araştırmalar gene bu ekranın, yani teknolojinin daha iyi kullanabilmesi için diyorlar ki kanıta dayalı uygulamalarla bir arada kullanılması gerektiğini söylüyorlar.
Evet.
Hangi kanıta dayalı uygulamalar teknolojilerle kullanılabilir? Bundan biraz bahsedelim mi?
Tabii. Yani şöyle, aslında kanıta dayalı uygulamaların içerisinde teknolojiyi tek başına e, salt e, teknoloji kullanım diye almak çok doğru olmayabilir. Ama kanıta dayalı uygulamaların her biri teknoloji destekli olarak uygulanabilir. Yani biz bugün işte e, en çok e, kanıt temelli uygulamalar arasında yer alan ayrık denemelerle öğretimi Uygularken de teknolojiden faydalanabiliriz ama video model, replikli öğretim gibi yöntemler direkt zaten içinde teknolojiyi kendiliğinden barındıran yöntemler.
Olmazsa olmaz.
Yine etkinlik çizelgeleri, özellikle otizm çocuklardaki bağımsız yaşam becerilerini artıran etkinlik çizelgeleri gibi yöntemleri biz teknolojik e, e, uygulamalarla, cihazlarla birlikte kullandığımızda çok daha etkili olduğunu görüyoruz ve daha doğallaştığını görüyoruz. Yani bunun dışında aklınıza gelebilecek e, tüm e, aslında kanıt temelli uygulamaları da teknolojik e, cihazlar, uygulamalar yardımıyla daha da geliştirebiliriz. E, daha etkili olmasını sağlayabiliriz. Dediğim gibi son yıllarda robot çalışmaları ya da e, giyilebilir teknoloji e, çalışmaları da artmaya başladı ama bunlarla ilgili henüz e, yeteri kadar kanıt oluşmadı diyebiliriz. Bunların da e, her geçen gün e, çalışmaların artmasıyla birlikte en kısa zamanda e, kanıt temelli uygulamalar arasına gireceğini e, düşünüyoruz.
Artırılmış gerçeklik örneğin var. Ee, mesela trafik becerilerinin öğretilmesine, karşıdan karşıya geçme becerilerinin öğretilmesine harika bir ortam sağlıyor. Teknoloji aynı zamanda bireyselleştirmeyi de çok kolaylaştırıyor. Mesela işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel eğitim sınıflarına, okullarına sunduğu bir uygulamayla yüz binin üstünde etkileşimli ekran sunan ve iki bin sayfa ödev sağlayan bir uygulamayı açmış durumda. Bu bir öğretmen için bunun hazırlanması, işte bu hazırladığı materyallerin depolanması çok zor. Hı hı. Teknoloji aslında buraları da çok kolaylaştırıyor. Ama baktığımızda şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Aslında teknoloji biraz ekran bağımlılığıyla sanki bağdaştırıyorlar. Ve e, ailelerden gelen genelde şu: çocuğum işte ekran bağımlısı, ben ekrandan ayıramıyorum, ekrandan uzaklaştırdığımda problem davranışlar çıkıyor. Peki bunu nasıl ailelere yardımcı olacak neler söyleyebilirsiniz? Yani bu ekran bağımlılığından nasıl çocukları kurtarabilirler?
Evet, bu da aslında çok önemli bir konu kesinlikle. Çünkü aslında iyi olan her şeyi amaçlı amaçsız, gereğinden fazla sunduğumuzda bir bağımlılık yaratma ihtimali var. Teknoloji de böyle bir şey. Bu sadece otizmli çocuklar için söyleyemeyiz. Hepimiz için günlük hayatta teknoloji bağımlılığı bir risk teşkil ediyor maalesef. Ama otizm çocuklarda biraz daha fazla. Neden biraz daha fazla? Etrafıyla ilgileri daha sınırlı. Ee, konuşma becerileri, iletişim becerileri daha sınırlı. İşitsel e, uyaranları anlama, anlamlandırma, takip etme becerileri biraz daha sınırlı. Dolayısıyla görsel desteklerin yoğun olduğu ve işte rutinlerin olduğu teknolojik uygulamalar, cihazlar onlar için daha cezbedici olabiliyor. Bununla birlikte ekran e, bağımlılığını azaltmanın aslında en önemli yolu yine e, çocuğa kendini yönetmeyi öğretmek. E, ekranı bir amaç değil de bir araç olarak sunmak. Çünkü ekranı hayatımızdan çıkartamayız. Hani e, tamamen biz e, işte telefon, tablet, televizyon gibi Tüm cihazları hayatımızdan çıkaralım desek, kendi evimizde çıkarsak bile dışarıda çıkartamayız. Dolayısıyla biz bu noktada bunları hayatımızdan çıkarmak gibi bir çözüm bulmak yerine bunlarla birlikteyken kendini kontrol etmeyi, kendini yönetmeyi, teknolojik cihazları belli bir e, zaman sınırında ve belli bir e, düzeyde kullanmayı ve bunları yeri geldiğinde bırakabilmeyi öğretmemiz gerekiyor. Bunlar da tabii ailelerin eğitimcilerle işbirliği yapması gereken, işbirliği yaparak öğretmesi gereken beceriler. E, ancak burada ailelere rol düştüğü kadar eğitimcilere de düşüyor. Eğitimcilerin de bu tür e, becerileri, e, amaçları mutlaka planları içerisinde, programları içerisinde almaları gerekiyor. Gerçekten bunlar ailelerin ve çocukların hayat kalitesini çok artıran amaçlar ve çalışmalar olacaktır.
Çok teşekkür ederim hocam. Keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.